Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda şöyle oyuna Bibi mücadelesi gelmiş. Bu Bibi mücadelesini oynayacağız arkadaşlar. Ama fakat arkadaşlar bizde Bibi var. Yani bu mücadele bitirdiğimizde bize Bibi mi gelecek? Yani artık ne olacak hiç fikrim yok. Belki arkadaşlar öncekinde Melodi mücadelesi gelmişti ya. Bu sefer de arkadaşlar kazandığım zaman bize kredi gelebilir yani. Orada arkadaşlar kaybettiğimizde Bibi'ye pin olabilir, rozet olabilir arkadaşlar veya kostüm olabilir. Ben de Bibi'de şöyle olmayan kostümler var arkadaşlar. Pinler de var arkadaşlar. Yani spreyleri alamıyormuşuz, neyse. Yani kısacası arkadaşlar Bibi'ye kaybettiğimizde ceza olarak Bibi'ye kostüm, pin vesaire şeyler alacağız arkadaşlar. Ama Bibi olması şart. O zaman arkadaşlar fazla uzatmaya gerek yok. Abone olup like attıysanız ilk maçımıza Bibi ile başlayalım. Evet arkadaşlar ilk maçımıza başladık. Bu arada karşıya göktaşı şöhreti geldi gerçekten, vallahi bak. Şu karşıdaki Squeak var ya arkadaşlar, adam göktaşı şöhreti. Ben de şöyle ilk maça bir Bibi ile gireyim dedim ama Bibi pek mantıklı mı vallahi hiç fikrim yok arkadaşlar. Göreceğiz birazdan. Şöyle ben bir arkalayayım şunları hocam. Şöyle bir göktaşı şöhretini bir öldürebilir miyim? Göktaşı şöhretini arkadaşlar öldürdüm. Şunu da bir öldürecek çok güzel olur. Vallahi bunu da öldürdük, helal olsun bize. Arkadaşlar bu arada grip oldum. Vallahi sesim biraz garip geliyor olabilir, kusura bakmayın. Yani <clears throat> hapşurup hapşurup duruyorum ya. İnşallah kısa bir sürede geçer hastalığım. Ama zaten şu an biraz daha iyiyim arkadaşlar. Ya dün bayağı bir kötüydüm ama şu an yine dünden bayağı bir iyiyim. Şöyle arkadaşlar göktaşı şöhretini tekrardan bir öldürebilir miyiz? Şöyle vurdum. Vallahi şuna da bir tane hiperimizi attık. Bir kere daha vuralım. Abi vallahi adamları kudurtuyoruz. Vallahi arkadaşlar 9 tane elması topladık. Şimdi bir tane daha elmas toplayalım da bitsin hemen. Fazla uğraşmaya hiç gerek yok ama ölmeyelim şimdi daha. Vallahi arkadaşlar aha adamın ultisini boşa harcatmışız bu arada. Şuna bir tane daha vuralım. Edgar nereye gidiyorsun Edgar? Edgar hiper şarj aç gel. Tamam arkadaşlar bu maçı büyük ihtimalle winleyeceğiz gibi duruyor. Tabi Edgar tabi onlara atlamazsa inşallah Edgar öyle bir hata yapmaz. Ve arkadaşlar bu maçı kazandık mı? Ve evet arkadaşlar ilk maçımızı winledik. Bu arada yıldız oyuncu olmuşuz. Vallahi helal olsun bize. Şu karşıdaki arkadaşlar PR'de göktaşı şöhretiydi. 5'e 0 oynamışız. Gerçekten helal olsun bize, takım arkadaşlarımıza da. Bu arada bu videoyu zor yapan şey de arkadaşlar randomlarla yani bu mücadeleyi kazanmaya çalışmam. Eğer randomlarla olmaya çalışmasaydım arkadaşlar büyük ihtimalle çok hızlı bir şekilde kasabilirdik. Mesela örnek söyleyeyim. Normalde bunu 10 dakikada yapıyorsak randomlarla atıyorum takımla 5 dakikada falan yapardık arkadaşlar. Mesela yani tabii o kadar kız olmaz da. Örnek. Şunu arkadaşlar şöyle vurduk. Bir tane daha abi. Yalnız sıkıştık. Hadi Şehit. Helal lan Şehit sana arkadaşlar. Güzel kestik vallahi bunları. Şimdiden arkadaşlar 6 yük yaptık. Vallahi helal olsun arkadaşlar bize. Ama ulti yedik. Şundan hiper şarjımı açtım. Koltuğda o yükleri alırsın. Keşke hiper şarjımı açmasaydım. Çok boşa gitti gibi hissettim. Bence öyle oldu ama neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Hayır bizim Colt öldü.
Arkadaşlar bu maçı kaybedebiliriz. Vallahi şey yükleri aldı ama yine dikkat etmemiz lazım. Şuna bir tane vurdum. Abi yine öldüm ben ya. Şöyle arkadaşlar pikleyecek. Oğlum tam pikleyecektim. Adamın üstüne gidecektim. Ha bu arada oyun yük olmuşuz. Tam dikkat edelim. Takım arkadaşıma gelme işte, gelme ya. Sana hadi Colt şuna mermilerini tuttur. Helal Colt. Vallahi arkadaşlar kaçmamız lazım. Hadi Colt onu öldürürüz. Hadi Colt vur ona bir kere daha. Hadi Colt son kez, son kez bir kere mermi tuttur. Colt vur kanka şuna Allah aşkına ya. Arkadaşlar Allah şuna vurdum. Bir kere daha vurdum. Hayır Colt yine öldü ya. Arkadaşlar neyse ben ortadaki bütün yükleri aldım. Ben ölmeyeceğime güveniyorum. Ve şöyle takım arkadaşlarımın arkasına geçtim. Takım arkadaşlarım beni korur diye düşünüyorum. Ama bir yandan ben de pikleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Abi yalnız ölebiliriz. Dikkat edelim yani, ölmeyelim. Hayır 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 hayır. Vallahi arkadaşlar hayır, adam hiper attı oğlum. Az kala ölüyorduk var ya arkadaşlar, orada kaçmasaydık net ölmüştük. Ve bakalım yıldız oyuncu muyuz? Ve tekrardan yıldız oyuncu olmuşuz. Vallahi helal olsun bize ya. Şuradan tekrar story hediyesi gizemli verdi tekte. Şuradan bir efsane gelirse var ya mükemmel mükemmel olur. Gizemli. Gizemli yani, gizemli de güzel. Hadi bakalım o zaman gizemliden ne verecek bize. İnşallah güzel bir şey çıkar diyerek açtım. 200 kredi verdi yani güzel. Marş şöhretine bu arada 4000 yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Güzel oldu ya. 500 kredi sonra da arkadaşlar hangi şöhrete geçiyorduk? 500 kredi sonra da arkadaşlar Satürn şöhretine geçiyormuşuz. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar yeni bir maça daha başladık. Ama bu seferki takımlar arkadaşlar diğer takımlara göre daha iyi duruyor. Yani karşı takım diğer takımlara göre arkadaşlar önceki maçlarıma göre daha sağlam oyunculara benziyorlar. Şöyle ben şunu bir vurayım ama şunu bir şöyle yok edersem var ya mükemmel mi mükemmel olur. Şuraya da bir tane ultimi çaktım. Vallahi güzel tutturduk ultimize. Şunu da şöyle vuralım ağacım bir. Hocam hadi helal olsun bize. Şuna da bir tane hiperimizi attık vallahi. Önümüze gelen her şeylerimizi atıyoruz resmen. Şunu şöyle ben bir öldürebilir miyim? Öldürürüm tabii ki yani. Niye öldüremeyeyim ki? Şunu da arkadaşlar bir tane de vurayım. Vallahi arkadaşlar önümüze geleni yok ediyoruz ya. Bu arada bu maç arkadaşlar winlersek eğer, kazanırsak yani bu maçı, son elmas kapmaca maçımız olacak. Bu maçtan sonra yeni map'e geçiyoruz. Hangi map'e geçtiğimizi bilmiyorum, hatırlamıyorum yani. Bu maçtan sonra görürüz ama ölmeyelim. Canımız çok azaldı. Hayır ya, yükler gitti arkadaşlar. Dur onları almam lazım benim. Şöyle şunu tareti de bir yok edersem güzel olur. Şuna bir tane ultimi attım vallahi, bunu da öldürdük ama ölmeyelim. Canım çok az, canım çok az. Dikkat etmem lazım, takım arkadaşımı bırak hemen. Onu arkadaşlar yok ettik. Penny buraya gelmen lazım Penny. Penny. Arkadaşlar Penny ölebilir. Penny ölme lütfen. Penny öldü ya. Arkadaşlar ben orada da yükü aldım ama şimdi de bu bana vuruyor. Abi ölmeyelim. Tamam arkadaşlar ben oradan kaçtım. 10 saniye kaldı. Vallahi ben şöyle ilerlesem mi? En azından belki tekrardan yıldız oyuncu olursunuz. Düşünsenize her maç yıldız oyuncu oluyormuşuz. Şöyle ben aksesuarımı bastım. Ve arkadaşlar bu maçtan da birinci olduk. İnşallah bakalım yıldız oyuncu muyuz? Ve 8'e 0 gitmişiz. Bu maçta da yıldız oyuncu olmuşuz. Vallahi helal olsun bize ya. Ve oyuncu simgesi açtık bu arada arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyuncu simgesiymiş. Ona bir bakalım.
Bu arada arkadaşlar ben şu günlük serisinin bir notunu okumak istiyorum. Ya yaparsın ya da yapamazsın. Denemek diye bir şey yok demiş. Abi vallahi ben bu sözü okuyunca bir motivasyon geldi bana. Bu arada sıcak bölgeye geçmişiz. Böyle bir map'imiz var. Bence bu map'te arkadaşlar Surge gider diye düşünüyorum. Çünkü benim de Surge sevdiğim karakterlerden biri. Ben arkadaşlar sıcak bölgede zaten çoğu map'inde Surge oynuyorum. O zaman Surge ile sıcak bölgede ilk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, yeni bir maça daha başladık. Şöyle Surge'ümüz ile sıcak bölgeye başladık. Şunları bir vuralım, hızlıdan bir seviye atlayalım arkadaşlar. Çünkü seviye atlamadan harbiden hiçbir iş yapamıyoruz. Şöyle bir tane aksesuarımızı bastık. Şuna vuralım arkadaşlar bir tane daha. Onu yok ettik bu arada. Önümüzde Berry var arkadaşlar. Şöyle Berry'nin bir yanına gidelim. Ona bir atlayalım arkadaşlar. Atladık onu. Onu da kestik. Şöyle arkadaşlar, bu arada karşı takımın hepsi atıcıymış. Onu fark ettim şimdi. Şöyle oğlum yalnız güzel vurdular. Dikkat edelim arkadaşlar. Vallahi bunları ölmek arkadaşlar bize yakışmaz diye düşünüyorum. Bir tanesini öldürdüm arkadaşlar. Kimi öldürmüşüm? Tiki öldürmüşüm. Orada şöyle bir 3. seviyeye geçmemiz bizim için güzel olur. Çünkü menzilimiz bayağı bir uzuyor. Menzilimiz uzadığı için de rahatça kesiyoruz adamları. Şunları şöyle bir tutturursa. Oğlum adam iperini açtı. Kaç kaç kaç. Şunun iperini bir vurursak güzel olur. Ama ortaya var ya, ben de hiç girmedim ama %75'e gerçekten sıfır mı? Adamlar hiç arkadaşlar ortaya girememişler bile. Vallahi helal olsun bize ama ortadaki takım arkadaşlarım öldü. O zaman ortaya ben gireyim. Tabii kimseyi sokmayacağım arkadaşlar ortaya. Ana görevimiz bu zaten sanırım. Arkadaşlar hayır. Lan abi %1 yaptılar ya. <laughs> Ve arkadaşlar bu maçı da kazandık. Adamlar %1 yaptı ya benim yüzümden. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Orada elimden geleni yapmaya çalıştım. Zaten elimden geleni yapmışım gibi de gözüküyor. Çünkü arkadaşlar bu maçta da yıldız oyuncu olmuşuz. Ve şöyle buradan da bir stratejimizi açalım. Bakalım star hediyemizden arkadaşlar ne verecek? Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Bu star hediyemizden fazla bir şey vermez diye umuyorum. 100 altın verdi. Yani altına ihtiyacım var ama 3 tane altında fazla bir şey yaramaz her neyse. Evet arkadaşlar, yeni bir maça daha başladık. Şöyle ben bu maçta Colt adım. Aha, karşıda Colt gelmiş. Bakalım hangi Colt daha iyi oynayacak. Büyük ihtimalle ben daha iyi oynarım diye düşünüyorum. Hadi bakalım hangi Colt'umuz daha iyi oynayacak. Göreceğiz arkadaşlar. Vallahi ama Colt da güzel vurdu. Vallahi kesti bizi ya. Biz de bu arada ortaya %25 hatta %30 yapmışız. Helal olsun bize. Şuna şöyle bir ultimizi atalım. O Colt'u yok ettik. Oğlum ben nasıl öldüm? Arkadaşlar karşıdaki Colt da iyi oynuyor. Vallahi helal olsun. Eğer inşallah bu maçı kaybetmeyiz. Eğer kaybedersek arkadaşlar çünkü ceza çekmek zorundayız. İnşallah kaybetmeyiz. Hank de bana tek atıyor diye biliyorum. O yüzden dikkat etmemiz lazım abi bu maçta. Şöyle arkadaşlar ben bir burayı kıracağım. Hank'i de bir yok ettik arkadaşlar. Vallahi bayağı bir güzel gidiyoruz şu an. Şu Hank'i de vuralım arkadaşlar. Hiper şarjımızı doldurduk. Şöyle hatta bir hiperimizi açalım. Şöyle bir dalmak istiyorum ben bu adamlara. Şöyle hiperimi attım. Lan hayır abi 600 can. Lan 600 canla kurtuldu adam ya.
Hiperim orada arkadaşlar hiçbir iş yapmadı resmen. Neyse sıkıntı yok, halledeceğiz halledeceğiz. Ben şöyle bir ortaya doğru girdim. Yalnız Hank hiper bastı. Hank'in arkadaşlar hiperini bilen varsa valla çok güçlü bir hiper getirdiler yani. Öyle bir güçlü hiper ki yok ediyor resmen insanları. Benim de hiperime bu arada çok az kaldı. Şöyle bir hiperim tekrardan dolarsa bu seferki hiperimi arkadaşlar düzgün bir şekilde kullanmayı düşünüyorum. Lan Mike da ne doş attı bana ha. Harbiden. Tamam arkadaşlar hiperim doldu. Şunu şöyle bir kullandım ama zaten o adamı bizim Bibi öldürdü. Ve arkadaşlar bu maçı da kazandık. Bakalım bu maçta yıldız oyuncu olmuş muyuz? Ah be, bu maç olamamışız arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok, en azından zafer aldık arkadaşlar. Yani maçı kazandık. Şöyle yeni star hediyemizi de bir açalım arkadaşlar, bakalım içinden ne çıkacak. Ve oğlum Ender'de kaldı ya. Evet arkadaşlar yeni bir maçımıza başladık. Ben şu an arkadaşlar Mortis'e girdim. Yalnız Frank de aksesuar basıp üstüme doğru geliyor ya. Beni korkutuyor resmen. Arkadaşlar vallahi ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle bir de aldım bakayım. Abi vallahi Mortis'e de pek iyi değilim bu aralar. Ama neyse halletmeye çalışacağım. Tabi bu adam, oğlum adam bana ultisini attı ya, canım zaten birdi. Arkadaşlar inşallah kaybetmeyiz adamlar çünkü bizi şu an yeniyor arkadaşlar. Ben direkt böyle bir ortaya doğru girdim. Şuna da şöyle bir vurayım. Oğlum ulti neydi? <laughs> Arkadaşlar vallahi ben çok kötü oynuyorum Mortis'le. Neyse halletmeye çalışacağım. Adam ultisini çok beter attı diyebilirim. Oğlum ben gerçekten çok kötü oynuyorum ya. Zaten arkadaşlar üstüne hastayım. Ama tabii bu bahane değil yani. Ben boş yapmaya evet bence. Arkadaşlar inşallah bu maçı kaybetmeyiz. Bu maçı kaybedersek çok kötü olabilir. Ya ceza çekmek istemiyorum arkadaşlar daha ilk turlardan. O yüzden bu maçı kaybetmememiz lazım. Ama benim de iyi oynamam lazım. Takım arkadaşlarım yani orta düzeyde oynuyor. Yani kısacası arkadaşlar benden iyi oynuyorlar şu an. Ben de şuna bir dalayım hocam. Valla şuna da şöyle bir gidersem güzel olur. Tam onu da yok ettik. Oğlum hiper boşa gitti resmen. Ultimi dolduramadım ya. Şöyle arkadaşlar buna oynadım. Yalnız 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 öleceğiz abi. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar vallahi kaybediyoruz ya. Şu an biz öndeyiz ama kaybetme ihtimalimiz çok yüksek. Hatta şu an berabere yaptılar durumu. Ha, helal lan Frank. Şöyle arkadaşlar ben de girdim. Ultimi attım. Şöyle arkadaşlar gidiyorum. Hadi tamam arkadaşlar onu da kestim. Hadi bayla ortaya gir kankam. Arkadaşlar hızlıca ortaya gitmemiz lazım. Şöyle ben bir gittim. Hiperimi açacaktım da zaten. O sırada arkadaşlar maçı kazanmışız. Vallahi arkadaşlar ben nasıl yıldız oyuncu oldum hiç fikrim yok bu arada. Neyse arkadaşlar bu maçı da güzel bir şekilde kazandık. Vallahi helal olsun bize. Ha bu arada oyuncu simgesi açmışız. Yani güzel bir oyuncu simgesine benziyor da kullanır mıyım bir fikrim yok yani. Bu arada arkadaşlar şöyle son tura gelmişiz. Bu turlarda arkadaşlar bu map'i de kazandığımız zaman 3 kere kazanırsak arkadaşlar Bibi'yi alabiliyoruz. Yani Bibi bizde var da büyük ihtimalle kredi gelecek. Hiçbir fikrim yok ne olacak hakkında birazdan göreceğiz. Map'imiz de buymuş arkadaşlar. Bence bu map'te. Evet arkadaşlar knockout maçımıza başladık. İlk maçımız bu arada knockout'ta.
Şimdi arkadaşlar ben Milov aldım. Bence Milov'un gideceğini düşünüyorum. Şöyle ben şuraya geçip şunlara bir vurayım. Vallahi adamları bir kudurtalım ya resmen. Şöyle ultim de şimdiden doldu arkadaşlar vallahi. Bayağı bir rahatız. Hatta birisini öldürdüm arkadaşlar şimdiden. Ama ultim bence diğer tura saklayayım arkadaşlar. Bu tur bence fazla kullanmamıza gerek yok gibi duruyor. Şöyle hatta şunu şimdiden şöyle bir öldüremedik. Neyse arkadaşlar o adam öldü gördüğünüz üzere. Vallahi Milov gidiyor gibi duruyor arkadaşlar. Bayağı bir güzel güçlü karakter bir de zaten. O yüzden Milov gidiyor gibi duruyor arkadaşlar şu anda. Ben şöyle ultimi birine tutturursam bayağı bir güzel olur. Edgar'ı tutturursam var ya, çıldırtırız adamları, çıldırtırız. Arkadaşlar şöyle Max'i tutturdum. Git git git, Max vur ona, Max vur ona. Hadi Max, bir kez daha vursaydım var ya ölecekti adam, vuramadık. Ne sıkıntı yok arkadaşlar. Şuna şöyle bir kere zehirlersem ölecek de vuramadım ya adama. Vallahi adam yerinde durmuyor arkadaşlar. Neyse ama şimdi onun ölme vakti geldi diye düşünüyorum. Şu Max'i de biz öldürürsek mükemmel olur. Hadi bakayım o Max'i kim öldürecek? Grom öldürdü arkadaşlar. Knockout'taki ilk maçımızı kazandık ve ah lan, yıldız oyuncu değilmişiz arkadaşlar. Takımımızdan Grom yıldız oyuncuymuş. Ona bir like'ımızı attık. Devam ediyoruz. Şöyle bir star hediyemiz gelmiş. Destansı verdi arkadaşlar ilk tıktan. Destansı da kaldı. Bakalım içinden ne çıkacak. Bir kostüm çıkarsa güzel olur diyecektim de sprey çıktı. Ne sıkıntı yok. Vallahi arkadaşlar tur başladığımdan beri hiç kaybetmedik. Birazdan belki kaybedebiliriz. Çünkü arda arda maç kazanıyoruz. Bu maçta da karşı takım biraz sağlam gibi duruyor. İnşallah bu maçı kaybetmeyiz ama kaybedeceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Yani bu maçta ceza çekebiliriz duruma göre. Baksanıza arkadaşlar, adamlar biraz daha diğer oyunculara göre daha iyi oynuyorlar yani bana sorarsanız. Şöyle şunlara biraz vuruyorum ama onlar da güzel darlıyor gibi arkadaşlar. Çünkü benim takım oyuncularım ne araya buraya geldiler ben de bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar şuna bir tane ultimi atacağım. Şuna vuralım arkadaşlar, şuna bir. Şöyle vurursak ona. Vallahi arkadaşlar adamı ultimi aldım ve onu kestik, güzel oldu. Hadi ben de bakayım ona vur bir tane. Ah be, vuramadı arkadaşlar. Edgar da ne yapıyor vallahi hiçbir fikrim yok. Adamların üstüne gidiyor, ölüyor, geliyor. Ben arkadaşlar tekrardan sola geçtim. Vallahi inşallah takım arkadaşlarım oynar. Çünkü bu takım oyunu arkadaşlar. Takım arkadaşlarım da oynaması gerekiyor. İnşallah takım arkadaşlarımla beraber bu turnuvayı kazanırım diyorum da. O helal lan Mendy. Mendy bir kere de ulti at. Tamam arkadaşlar gerek kalmadı ulti atmasına Mendy'nin. Şunu da şöyle bir keselim. Ultisini hala atmıyor adam. Arkadaşlar bu nasıl ölmedi? Oğlum o nasıl ölmedi? Vallahi beynim yandı evet. Gerçekten de beynim yandı. Hiper şarj aç Edgar. Edgar hiper açabilirsin. Neyse gerek yok yani. Maçı yendik ya. Hiper şarj açabilirdi aslında da. Ne sıkıntı yok ya, kazandık zaten. Bu arada Mendy'nin de hiper şarjı dolmuş arkadaşlar. Mendy bir hiper şarj atsa var ya karşı takım yok olur resmen ya. Tabi tutturursa. Ve arkadaşlar Edgar hiper açmayı hala düşünmüyor sanırım. Hiç fikrim yok.
Ama inşallah açacak oğlum ya. Adam ultisini attı vallahi, takım arkadaşını kurtardı. Bizimkiler olsa hiç umursamaz. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar, halledeceğiz halledeceğiz. Ben şunları şöyle bir vurayım, darlayalım arkadaşlar şunları bir. Şuna da bir tane ultimizi attık. Şunu bir öldürür müyüz arkadaşlar? Hadi bir kere daha vuralım. Vallahi arkadaşlar adama takım arkadaşını öldürttürdük. Şuna da biz de şunu da biz öldürelim. Hadi bakayım arkadaşlar, şöyle bir vuruşu ölecek o. Ve öldürdük. Kim kaldı arkadaşlar? Tek RT kaldı. RT neredeymiş? RT de burada arkadaşlar. Bakalım RT'yi öldürebilecek miyiz? Göreceğiz göreceğiz. Ben RT'yi öldüreceğimize güveniyorum. Şöyle ona bir tane ultimizi attım arkadaşlar. Şöyle onun mermilerini bir harcayalım. Tamam neyse, sıkıntı yok sıkıntı yok. Halledeceğiz arkadaşlar, öldüreceğiz. Şöyle onu bir derleyelim arkadaşlar duvar arkasından güzelce. Şöyle şöyle vuralım arkadaşlar ona bir. Bir kere daha tuttursam ölebilir arkadaşlar. Vallahi öldü mü? Ve arkadaşlar bu maçı da kazandık. İlk başta arkadaşlar ilk turu kaybettik ama sonrasında kazandık. Ve bu arada yıldız oyuncu da olmuşuz. Gerçekten helal olsun arkadaşlar bize. Çok güzel maçlar kazanıyoruz vallahi helal. Bu arada star hediyemiz de gelmiş. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender verdi. Neyse ya, kötü değil, en azından Ender'de kalmadı. Evet arkadaşlar, son maçımıza başladık. Şöyle son maçımıza arkadaşlar Mandy ile girmek istedim. Bu arada Mandy'ye bildiğiniz üzere çok güzel bir hiper şarj geldi. Bayağı bir güçlü hiper şarjı var artık Mandy'nin arkadaşlar. O yüzden bu maç arkadaşlar Mandy ile girmek istedim. Şöyle şunu da bir öldürürsek var ya, güzel olabilir. Oğlum keşke hareket etmeseydim ben. Niye hareket ettim? Allah arkadaşlar orada benim çok büyük bir hatam var. Neyse sıkıntı yok ya, halledeceğiz halledeceğiz. Telafisini yaparız arkadaşlar. Edgar atlayabilir aslında. Ya orada atlayabilir de her neyse sıkıntı yok. Vallahi arkadaşlar ilk turda benim de hatam oldu. Neyse ben dikkatli oynayacağım arkadaşlar bu tur. Şöyle ben bir durdum burada arkadaşlar. Şöyle kalkanımı da kazandım. %40 kalkan kazandığım için ama Brock buraya gelmedi. Burada biri yok o zaman. Evet varmış. Şunu arkadaşlar şöyle bir öldürelim. Bunu bir öldürdük arkadaşlar. Ben ultimi pek de kullanmayı düşünmüyorum. Ama hasar da vermem lazım şimdi. O zaman kullansam mı ya? Hiç fikrim yok arkadaşlar valla. Şuna bir vuralım ama hiper şarjımızı doldurmamız lazım çünkü. Vallahi hiper şarjımı arkadaşlar %50'den fazla bir doldurdum. Böyle %55, %60 falan yaptık da. Hiper şarj arkadaşlar bu turda kullanmak istiyorum artık. Nasıl yapacağız vallahi hiç fikrim yok. Şöyle bir ultimi tutturursam mükemmel olur diyecektim. Adamı üstüne öldürmüşüz bile. Vallahi helal olsun bize arkadaşlar, ne diyeyim. Adamın da canı bir. Ama dur bakayım, şuna şöyle bir vurursam güzel olabilir. Vallahi adam da ölür mü? Ölmedi, kaçıyor. Hiper şarjımızı kullanamadık. Son bir vuruş hiper şarjımız oluyordu. Neyse arkadaşlar kullanamadık ya. Yapacak bir şey yok. Ve mücadele kazanıldı. Tebrikler, mücadeleyi kazandınız dedi Supercell bize. Son olarak son star hediyemizi de açalım arkadaşlar şuradan. 506. Aa, 506 mı verdi bize?
Arkadaşlar ben kredi bekliyordum. Bize 500 altın verdi Supercell ya. Normalde arkadaşlar destansılar bildiğimiz üzere 920 mi 970 mi ne kredi. Yani ben böyle bir 500 kredi falan beklerdim. Ama valla hem bu videoda Marş şörtü olmayı, ay Marş şörtü diyorum. Hem bu videoda arkadaşlar Satürn şörtü olmayı bekliyordum ama 500 altın verdi Supercell. Neyse ya, sıkıntı yok arkadaşlar. O da güzel. Şurada da arkadaşlar bir tane star hediyemiz. Bir efsane mi? Oha! Açalım bakayım ne çıkacak içinden. Yıldız gücü. Spike yıldız gücü çıktı. Yani güzel. Pek kullanacağım zannetmiyorum bu yıldız gücünü ama her neyse güzel, efsane verdi ya, içim rahatladı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.